Standındayız arkadaşlar. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk, sağ olun.
Hemen anlatalım.
Hocam Kadri Sadıç, ben Binyörem firmasını tanıtmaya geldim. Malumunuz yine başkentteyiz. Binyörem, Bingöl'de üretimini yapan ve dağıtımını da yine Bingöl üzerinden yapan bir yerel firmadır. Ballarımız kaba taslak olarak karakovan, petekli bal, bir de süzme baldır. Süzme ballarımızda böyle görüyorsunuz tütsü balı var, özellikle tütsü çiçeğinden alınmış karakovan var, yayla süzmemiz var.
Şu kavanozlar çok hoş olmuş köşede.
Tabii ki böyle estetik olarak güzel görünsün diye. Malumunuz %91'lik bölümü kırsal olduğundan dolayı Bingöl'de çok nadide ürünler çıkıyor. Biz de Binyörem olarak burada tanıtımımızı 5 senedir sürekli rutin olarak devam ettirdiğimiz gibi şimdi de buradayız. Bütün bal severleri Binyörem standını ve ilgili bütün diğer arkadaşları ziyaret etmeye, bu güzel ballardan sofralarına götürmeye, mutfaklarını şenlendirmeye davet ediyoruz. Şimdiden herkese mutlu, başarılı bir hayat dileğiyle.